Bu kocaman kinetik kumdan yaptığımız dev sürpriz yumurtanın içinden bakalım neler çıkacak, merak ediyorsanız izlemeye devam edin. yedi kiloluk yeşil kinetik kumdan yaptığımız dev sürpriz yumurtanın içinden bakalım hangi mini figürlerimiz çıkacak. Hmm, bakalım burada bir Peter var. Merhaba Peter. Bakalım bakalım. Tospik görüyorum. Siz neler görüyorsunuz bana yazın. Bir gargamel. Bir Niloya görüyorum. Bakalım bakalım başka neler çıkacak. İşte bir Maşa. Selam Maşa. Birisinin ayakları var burada. Kimsin acaba sen? Oo, güçlü Şirin, hoş geldin. Bitti mi? Bitmedi. Aramaya devam edelim. İşte Pepee figürümüz çıktı. Bakalım bakalım. İşte Rosie. Bence daha var. Bakın işte Clara'nın saçları göründü ve işte kendisi de burada. Clara. Aa, kırmızı mavi bir ayakkabı görüyorum. Kim acaba bu, siz biliyor musunuz? Bakalım bakalım bakalım. Kayu. Kayu çıktı. Bakalım başka var mı? Bakalım bakalım bakalım. Kimler var burada? Leo ve Heidi çıktı. Başka karakterlerimiz de var. Bakın, koca ayı. Bakalım başka var mı? Başka yok gibi görünüyor.
Kinetik kumdan yaptığımız dev sürpriz yumurtamızdan mini figürlerimiz çıktı. Birbirinden güzel, renkli, eğlenceli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.